Merhabalar. Bugün Lenz kanununu uygulamalı olarak göstereceğiz. Burada gördüğünüz bir neodymium mıknatısı, magnet dediğimiz çok güçlü bir mıknatıs.
Evet.
Şöyle gösterelim hocam. Anahtarlığımızı şöyle gördüğünüz gibi tutuyor. Bu da alüminyum bir boru. İçi boş bir şeyimiz var. Şimdi normalde bu mıknatıslık özelliği yoktur. Tutmuyor çünkü. Güçlü bir mıknatıs olmasına rağmen.
Evet.
Ama biz bunu Lenz kanununa göre bir manyetik alan, bir iletkenin etrafında ya da yakınında bir manyetik alan oluşursa manyetik akı orada bir akım oluşturacaktır. Bu akım da kendisini doğuran etkiye zıt yönde. Yani Lenz kanunu dediği gibi. Yani biz burada bunu normal yer çekimine bırakırsak bu mıknatısları belli bir sürede düşecektir. 1 bölü 2 gt kareye göre bırakıyorum. Evet. 1 saniye, 1,5 saniye süre diyelim ki düşmesi. Ama şuradan içinden bırakırsak buradaki Lenz kanununa göre orada zıt yönde bir manyetik alan oluşacak ve bu da mıknatısın düşmesini yavaşlatacaktır. Evet, şimdi bırakıyorum. 3, 2, 1. Şu anda indiğini görüyorsunuz. Evet, daha yeni indi. Yani yaklaşık kaç katı?
Yani bir 3.
Bir 10 saniye falan ya da yukarıdan aşağı tekrar atıyorum.
Bir daha bir at yukarıdan aşağıya. Yo yo, şeysiz bırak. Borusuz.
Borusu. Dur şu şeyi de tutayım ben.
Alüminyum. Ha. İstiyorsan orada kronometreyi
Kronometre de var. Kronometre açayım.
tutalım.
Şöyle.
Aynen, süper.
Şöyle bıraktığım anda
Yo yo, önce bir serbest bırak. Kaç saniyede düşüyor onu bir görelim.
tamam. Evet, 1, 2, 3 bırakıyorum. Hatta 1 saniye bile sürmüyor.
Evet.
0.64.
Evet.
Şimdi bir de şeyle bırakalım. Sıfırla. Evet, bırakıyorum şimdi.
Aslında bizim şey vardı ya.
Şöyle. Şöyle 1, 2, 3 başlattık. Hadi bir saniye fazla tuttuk diyelim. Evet, yaklaşık 12 saniye.
13 saniye. Evet.
12, yani 13 saniye de 12 saniye diyelim.
Anladım.
Arada o kadar fark, o kadar yavaşlattı.
Tamam.
Demek ki Lenz kanunu işliyor.
Evet. Peki bu Lenz kanunu, yani manyetik alan nasıl oluşuyor alüminyum içerisinde?
Ha, evet, güzel soru. Şimdi alüminyum iletken bir metaldir zaten.
Evet.
Ya mıknatıs özellik yok ama şuradaki neodymiumun oluşturduğu manyetik alan oradaki Elektronlar hareket geçirip bir orada küçük bir akım, evet, evet, orada akım oluşması harekete geçiriyor ve her elektronun da kendi manyetik dipol momenti vardır.
Elektronların çekirdek etrafında dönen elektronların her manyetik dipol momenti var.
Bu manyetik dipol momentleri de birleşerek ne yapıyor?
Evet. Manyetik alan oluşturuyor.
Evet, manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alan da buradaki manyetik alana zıt yönde oluştuğu için onu manyetik alan etkisi, kuvvet uyguluyor tabii ki.
Zıt yönde. Evet.
Orada da bir yavaşlama sağlıyor. Yani yer çekimi kuvvetine karşı zıt yönde bir kuvvet oluşturuyor.
Evet. Evet.
Manyetik kuvvet oluşturuyor ve o da düşmesini yavaşlatıyor.
Evet. Tebrik ederiz.
Evet, teşekkür ederim hocam.
Tamam, sağ olasın.